Simenin sakallıkları. Bir, simen ha bu ki o büyük şeyle kemimiyor. Şu küçük iple kopar diye. Kaçacak yer arıyor böyle. Şu ince ipler kopar diye onları kemiyor. Böyle kaçmak için de hazır yani. Böyle kanatlar açık. Yani birisi el falan getirirse diye kaçıyor.
Hava da sıcak oldu uşaklar.
Klimayı aç bari.
Klima aç, kuş ölmesin. Çok sakal ezmi bir kuş.
Sakal değil.
Bunun adını sakal ezmi mi koysak abi? Şimdi bak, kaçmak istiyor ama kaçmıyor nedense. Sanki birisi tutuyor. Allah. Baba, o kadar da frene basma. Bak, gitmek istemiyor. Sevdi bu yazın tabii. Kamerayla YouTube'a atılacak ya. Bitti.